BİRLEŞİK KRALLIKTA BULUNAN İŞLETMELERİN HEM KART MAKİNALARI HEM DE FATURALARINDA ÖDEDİKLERİ ÜCRETLERİ YAPTIKLARI ÖZEL ANLAŞMALARLA %40 DÜŞÜREN CENAP KAYGUSUZ VE EKİBİ İŞLETME SAHİPLERİNİN YÜZÜNÜ GÜLDÜRÜYOR. GÜNEY LONDRA'DA HİZMET VEREN FRIDAYS FISH and CHIPS BUNLARDAN BİRİSİ. İŞLETME SAHİBİ YUNUS BEY YAPTIKLARI ÇALIŞMALARI BİZLERLE PAYLAŞTI.
Birleşik Krallık'ta yaşayan işletme sahiplerinin kanayan yarası diyebileceğimiz faturalarda ödedikleri yüksek rakamlar. Peki bu rakamları nasıl daha aşağı çekebiliriz? İşte bu noktada Cenap Kaygusuz ve firması Any Business Service nasıl yardımcı oluyor? Örnek işletmelerinden birisine geldik efendim. Güney Londra'ya geldik. Fridays Fish and Chips'teyiz. Yanımızda da firmanın yöneticisi Yunus Bey var. Elinde de şu an ödediği faturalar var. Biraz önce zaten kendisiyle konuştuk. Geçtiğimiz senelerde ödediğiniz rakamlar 700-800 pound iken şu an 400'lü 300 pound'a yakın ödemeler yapıyorsunuz.
Evet.
Bu da büyük bir indirim sağlıyor. Şu an Cenap Bey'in elinde bulunan kart makinesi da yine daha önceki kullanımlarınıza göre oldukça düşük, değil mi?
Kart makinesi. Evet. Doğru.
Neler yaptı efendim? Nasıl bir çalışma yürüttünüz kendisiyle? Direkt konuya girelim isterseniz.
Evet, daha önceki firmayla 5 yıl bir sözleşmemiz vardı ve rate'leri çok yüksekti. Bunu Cenap Bey'le ilk konuştuğumuzda direkt şey yapamadık. Çünkü 5 yıllık bir kontratımız olduğu için
Onun geçmesini beklediniz.
geçmesini bekledik. Sonra Cenap Bey geçtikten sonraki fiyatlar da direkt yansıdı zaten. %35, %40 gibi bir indirim sağladı.
Şu an mutlusunuz, memnunsunuz.
Şu an evet, çok memnunuz.
Peki kart makinalarında nasıl bir değişiklik oldu efendim?
Da aynı şekilde onda da daha önce ekstra charge'ları vardı bizim bilmediğimiz. Ama herhangi bir problemimiz şimdi yok. Herhangi bir problemde de zaten kendisini arayıp, herhangi bir problemde kendisini arayıp sorup şey yapabiliyoruz.
Evet.
Kendisi her dakika, her saniye yardımcı, yani her zaman yardımcı olabiliyor.
Evet, biz aslında haftalarda yayınlarımızda bunu söylüyoruz. Siz firma olarak aracı oluyorsunuz ve mesela şu an içinde bulunduğumuz şirketten herhangi bir komisyon da almıyorsunuz. Tamamen broker olarak firmayla bu bağlantıları sağlıyorsunuz ve onlarda indirim uyguluyorsunuz, değil mi? Bu işleyiş de onların aslında büyük bir bütçesinde faydası sağlıyor. Doğru mudur?
Kesinlikle. Şimdi biz Yunus Bey'le işletmesiyle enerji şirketi arasında bir köprüyüz. Bir güvenli bir köprü ve daha ucuz, daha bahsettiğiniz gibi Yunus Bey de söyledi. Biz buraya gelmeden önce bu dükkan, bu bir iş yerinde bir başka bir enerji şirketi vardı ve uzun süreli bir kontrat vardı. O kontratın yüksek rate'leri vardı. Hani fahiş diyebileceğimiz %40 ve %50 civarında gerçekten. Şimdi kendisi yoğun çalışan bir insan. Bu iş yerinde emeği olan bir insan. Burayı ben yani anlattıklarına göre uzun yıllardan beri burada 6 gün yoğun bir şekilde buraya emek vermiş bir insan. Bir Bizim ülkemizin bir vatandaşı. Bunların içinde kendisi bunlarla ilgilenemiyor. Tam olarak bilmiyordu, farkında değildi. Biz ona bir farkındalık yarattık. Ve o eskiden billeri bizde var, mevcut billeri var. O billeri de size gösterebilirim. 600-700 pound arasında gaz ve elektrik bile ayrı ayrı gelebiliyordu. Şimdi direkt bakarsanız burada gördüğünüz gibi 300'lerden, 400'lerden, %40, %50 yarı yarıya altlarından bahsediyoruz fiyatları. Bu yıl yıla vurduğunuz zaman 300 yarı yarıya vurduğunuz zaman 300 pound, 400 pound eklendiği zaman 700 pound bir saving yapıyor ayda. Bunu siz yıla vurduğunuz zaman, 12 aya vurduğunuz zaman yaklaşık 700 pound ne yapar? 7000 pound bir para yapıyor. 2-3 yıllık, 5 yıllık kontrat düşünün. Önceki enerji şirketi 5 yıllık kontrat yapmıştı. Kendisi bağlamıştı. Biz bunu 5 yıl içinde 7000 pound ne oluyor? 35 bin pound civarında bir paraya denk geliyor. Yani gerçek rakamlarla bahsediyoruz. Yani yuvarlamıyoruz aynı zamanda. Gerçek rakamlar. 35 bin pound 5 yılda bir iş yeri için yani mükemmel bir saving. Yani tasarruf yani.
Sadece elektrik ve gazda.
Gazda.
Onun dışında bir de kart makinesi.
Kart makinesi de aynı şekilde. Başka bir firma vardı. İnceledik rate'lerini. O rate'lerde net ona kendisine %40, %50 civarında bir indirim verdik. Net. Ve onun da en önemlisi rate'lerinin dışında hiding, yani ekstra ücretleri vardı. Gizli charge'ları vardı. Kaldırdık. Ve eskiden bir de şöyle bir üçüncü bir özellik de var. Daha güvenli bir platforma geçti. Mobile app'i de var. Mobile app'ini de kullanabilecek kendisi. Oradan paraların, transaction'ları gelenleri teker teker görebilecek. Hangisi decline, yani kabul olmamış, hangisi bankaya gitmiş görebilecek var. Bir de her şeyin dışında şöyle bir şey de var. Ekstra charge'larla beraber o ödediği ekstra charge'larını tek bir platformla ayda 50-100 pound arasında daha fazla, yani yaptığı transaction'a göre değişiyor. Kaldırdık. Ne oldu? Yıl sonunda 3 yıllık kontratta yine bir aynı şekilde 7-8 bin lira kart makinesinden bir saving'i var 3 yıllık kontratta. 5 yıllık kontratta dedik ya, elektrikte 35 bin lira var. 40 bin liradan bahsediyoruz. 5 yıl sonra da 3 yılda da 40-50 bin civarında paralardan bahsediyoruz. Ki bu çok büyük bir yatırım. Çok büyük bir tasarruf. Yanlış mıyım?
Evet.
Şimdi buradan özellikle efendim işletme sahiplerine seslenirsek, özellikle sizin gibi işletmeler değil mi? Take away işletmeler bu dönemde özellikle ödemelerinde online olarak ya da kart makinesiyle yapıldığı bir dönem. Buradan işletme sahiplerine seslenirsek, siz çünkü dedi ki yoğun olduğu için gözden kaçabiliyor. Neler söylersiniz bu noktada?
Cenap Bey'in de dediği gibi çok yoğun çalışıyoruz ve takip edemiyoruz. Eğer Cenap Bey'e arayıp kendisiyle kontak kurup detaylı bilgi alırlarsa bence daha çok tasarruf ederler yıl içinde ve uzun sürede, uzun zaman süre içerisinde. Bence Cenap Bey bu işte çok iyi.
Şimdi 5 yıllık bir hesap yaptığımızda az önceki gibi yüksek rakamlara denk geliyor. İnşallah 5 yılın sonunda sizi gördüğümüzde ikinci, üçüncü şubeyi açmış olursunuz diyelim.
İnşallah.
Siz efendim son olarak bir şey söyleyecek misiniz?
En önemlisi şu, biz işletme sahiplerine, Yunus Bey'e şunu sağladık. Kafalarında bir rahatlık sağladık. Bütün kontrolü aldık, indirimleri verdik, tasarrufları verdik kendisine. Gece gündüz aramalar geliyor ya, artık o aramaları aldırmıyor. Bir heyecan yapıp da onlara stres yaratmıyor kendisinde. Bu şekilde işine daha iyi odaklanıp tasarruflarını sağlayıp işinde daha iyi bir yere gidiyor kendisi. Ve diğer işletme sahiplerine şunu söylüyoruz. Gelsinler, en kötü bir fikir alsınlar ve ilerleyen zamanlarda görecekler. Bu rahatlık onlara işlerine çok daha ileriye götürecek.